yirmi beşinci sorudayız. Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış şekillerde boyalı kısımların belirttiği kesirlerden hangisi diğerlerine denk değildir diye sormuş. Önce bunları kesir olarak yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parça var. Aşağıya tamamını yazıyorum. dört tanesi boyanmış. Yukarıya boyanan kısmı yazıyorum. Toplam üç, altı, dokuz, on iki, on beş parça var. üç, altı tanesi boyanmış. Toplam beş parça var. İkisi boyanmış. Toplam yirmi beş parça var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tanesi boyanmış. Hangisi birbirine denk, diğerlerine denk değildir diye soruyor. Genişlettiğimde ya da sadeleştirdiğimde diğerlerinin aynısı olanları eleyeceğim. Şimdi iki bölü beş, dört bölü on. Şimdi bunu iki ile genişletirsem eğer dört bölü on kesini elde ederim. Demek ki bunlar birbirine denk. Sonra altı bölü on beş. Acaba bunu üçe bölsem, üçte sadeleştirsem iki bölü beş kesini elde ederim. Yani bu C'ye denktir. O zaman A'ya da denktir. Onlara denk olmayan Denizli seçeneğidir diyeceğim. Geldik yirmi altıncı soruya. Yemek siparişi verilen bir uygulamada yer alan bazı ürünlerin fiyatları verilmiş. Ömer bu uygulamayı kullanarak parasının iki bölü üçü ile üç hamburger almış. Şimdi üç hamburger ne kadar? doksan T L. Parasının iki bölü üçü doksanmış. Şimdi paramı üç parçaya böldüm. iki parçası doksan T L. O zaman bir parçası ne kadardır? doksan bölü ikiden kırk beş T L'dir. Peki bir parçası kırk beş ise üç parçası ne kadardır? Bunu bulalım. kırk beş çarpı üçten üç kere beş on beş, dört kere üç on iki, yüz otuz beş T L'dir. Paranın tamamı. dört bölü yirmi yedisi ile su almış. yüz otuz beşin dört bölü yirmi yedisini bulacağız. yüz otuz beşi yirmi yedi parçaya böleceğim. beş kere var. Her bir parça beşmiş. Ben dört parçasıyla su aldım. beş çarpı dörtten yirmi lira yapar. yirmi T L ile de su aldım. Kalan parasıyla en fazla kaç adet ayran alabilir demiş. Şimdi yüz otuz beş lira param vardı. doksan lirasıyla hamburger aldım. yirmisiyle su aldım. Toplam ne kadar harcadım? yüz on T L harcadım. yüz otuz beş T L'm vardı. yüz otuzunu harcadım. Geriye yirmi beş T L kaldı. Şimdi yirmi beş T L ile kaç tane, e, ayran alabilirim? on liraymış ayran. iki tane ayran alabilirim diyeceğim o zaman. beş lira da üstüne parası kalıyor.
Geldim yirmi yedinci soruya. Buna göre soru işareti yerine yazılması gereken sayıyı sormuş. Şimdi toplama işlemi var, çıkarma işlemi var, sonra bir daha çıkarma işlemi var. Kesirlerle toplama çıkarma yapabilmem için paydaları eşit olması lazım. iki tam bir bölü üç, bir tam bir bölü altı. Önce iki ile burayı genişletiyorum. iki kere bir iki, iki bölü altı yapıyor. Tamları kendi arasında topluyorum. iki tam bir tam daha üç tam, iki bir daha üç bölü altı oldu. Çıkarma işlemi yine kesri genişletiyorum iki ile iki bölü on iki yaptı. bir tamdan bir tam çıktı sıfır tam, ikiden bir çıktı bir bölü on iki. Tamam, yok artık. üç tam üç bölü altıdan bir bölü on ikiyi çıkaracağım. Yine payda eşitleyeceğim. iki ile genişletelim. iki kere üç altı, altı kere iki on iki. üç tamdan herhangi bir tamı yok. O yüzden aynen kaldı. altıdan bir çıktı beş bölü on iki. üç tam beş bölü on iki olur cevap. Soru işareti yerine yazılması gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş yirmi sekizinci soruda. Yan yana iki kutuda bulunan kesirlerin toplamı bu iki kutunun üstündeki kutuya yazılacak. bir bölü iki ile bir bölü dört topluyorum, buraya yazıyorum. İkisini topluyorum, buraya yazıyorum. İkisini topluyorum, buraya yazıyorum. Aynı şekilde ikisini toplayıp yukarı yazıyorum. Şimdi burada bütün kesirler bir şekilde birbiriyle toplanacağı için ben en büyük paydası on altı olan kesre göre yapsam. Şimdi hepsini on altıda eşitlesem kesirlerin. Şurayı sekiz, şurayı dört, şurayı dört, şurayı iki ve burayı genişletmeyeceğim. sekiz kere bir sekiz, sekiz kere iki on altı. dört kere bir dört, dört kere dört on altı. Şimdi sekiz bölü on altı ile dört bölü on altıyı topladım. Burası on iki bölü on altı. dört bölü on altı, burası iki bölü on altı. Topladım altı bölü on altı. Topladım iki bir daha üç bölü on altı. Yine aynı şekilde iki iki topluyorum. on iki altı daha on sekiz bölü on altı. Paydaları eşit rahatlıkla toplayabilirim. dokuz bölü on altı. on sekiz dokuz daha ne yapar? yirmi yedi bölü on altı yapar. Tek tek eşitleyerek de yapabilirdim ama böyle daha pratik olur. Geldik yirmi dokuzuncu soruya. Hangisi yanlıştır diye sormuş. E, ondalık sayı olarak yazmak için paydası on, yüz veya bin oluyordu. Şimdi payda da yüz var. iki basamak olacak virgülden sonra. Sayım iki basamaklı. Doğru. Virgülden sonra iki basamak olacak. Sayım bir basamaklı sıfır virgül sıfır altı doğru. Virgülden sonra bir basamak olacak. Virgülden sonra bir basamak. Sayım iki basamaklı bir virgül iki olarak yazması gerekiyordu. Yanlış. Bu neyin açılımıdır? on iki bölü yüzün.
Virgülden sonra tek basamak olacak. Sayım tek basamaklı. Bu da doğru yazılmış. Geldik otuzuncu soruya. Okunuşu üç yüz yirmi tam yüzde yirmi, yüzde yedi olan ondalık gösterim hangisidir diye sormuş. üç yüz yirmi tam. Bakalım hepsi üç yüz yirmi tam mı? Bu üç yüz iki gitti. üç yüz yirmi doğru. yüzde yedi. Yüzde olmasının nedeni virgülden sonra iki basamak olması. Burada üç tane var gitti. yüzde yedi. Bu yüzde yetmiş, bu yüzde yedi. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Geldik otuz birinci soruya. Verilen ondalık gösterimlerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi baktım önce tamlara. Tamlara aynı. Sonra ne yapıyorum? Sırasıyla basamaklara bakıyorum. Virgülden sonra dört var, üç var, sıfır var. En büyüğü hangisi? dört olan. Basamak sayısı beni etkilemiyor. Virgülden sonra iki basamağı var, daha fazladır demiyorum. Beni sayının değeri etkiliyor. dört var. dört en büyüğü. P en büyük olacak. Sonra burada üç var. Burada sıfır var. Hangisi büyük? R büyük. Sonra S en küçük olacak. otuz ikinci soru. Şişenin tamamen dolması için en az kaç litre suya ihtiyaç varmış? iki buçuk litre su alabiliyormuş. İçinde bir nokta on beş litre su varmış. Şimdi ne yapmam lazım? Çıkarma işlemi yapmam lazım. Ne dedik? Ondalıklı sayılarda toplama çıkarma yaparken mutlaka alt alta yazın, yoksa işlem hatası yaparsınız. beşin yanında bir şey yoksa ben buraya ne yapıyorum? sıfır yazıyorum. Toplama işleminde yazmana gerek yok ama çıkarmada işlem hatası yaparsın. sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. ondan beş çıktı. beş kaldı. dörtten bir çıktı. üç kaldı. ikiden bir çıktı. bir kaldı. bir virgül otuz beş oldu cevap. Geldik otuz üçüncü soruya. Dijital tartıda bir cismin kilogram cinsinden kütlesi gösterilmiş. Buna göre bu cismin kilogram cinsinden kütlesini ifade eden kesir aşağıdakilerden hangisidir? iki virgül sekiz neye eşittir? yirmi sekiz bölü on. Şimdi baktım şıklarda yirmi sekiz bölü on yok. O zaman bunu sadeleştirelim. ikiye bölelim. iki de sadeleşir. yirmi sekizi ikiye böldüm. on dört. onu ikiye böldüm. beş. on dört bölü beş. Geldik otuz dördüncü soruya. İlker bir koşu yarışmasını otuz iki nokta kırk üç saniyede tamamlayarak ikinci sırada bitirmiştir. Birinci ve üçüncü sırada bitiren yarışmacıların saniye cinsinden yarışı tamamlama süresi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi birinci bu saniyeden daha az yapmak zorunda. otuz iki nokta kırk üçten küçüğü arıyorum. Şimdi otuz iki var, otuz iki, otuz bir, otuz bir. kırk üçten küçük olacak. Bu kırk sekiz daha geç. kırk bir olabilir. Bunlar zaten kesin olur. Üçüncü ise bundan daha geç bitirecek. otuz iki nokta kırk demiş. Hayır. otuz iki nokta kırk, otuz iki nokta kırk beş. Üçüncü bundan sonra bitirecek. İkinci, birinci bundan önce bitirecek.
Geldik otuz beşe. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Yüzde olarak yazabilmem için paydası mutlaka yüz olmak zorunda. onla genişletsem bunu yedi, yetmiş bölü yüz olur. yüzde yetmiş doğru. Bunu neyle genişleteceğim? beşle genişleteceğim. elli beş bölü yüz, o da yüzde elli beş olur. Bu zaten paydası yüz, yüzde yetmiş beş olarak yazılır. Bunu neyle genişletiyoruz? iki ile. sekiz kere iki on altı, elli çarpı ikiden yüz. yüzde on altı olmalıydı, on sekiz değil. otuz altı K bölü beş kesrinin yüzde sembolüyle gösterimi yüzde seksen olduğuna göre K kaçtır diye sormuş. Şimdi yüzde seksen dediğim ifade kesir olarak seksen bölü yüzdür. Bana diyor ki bu K bölü beş kesrine eşittir diyor. Şimdi paydası beşmiş, bunun yüz. Paydasını beş yapmak için ne yapmam lazım? Bunu sadeleştirmem lazım. Şimdi neye bölelim? yirmiye bölünür. sekseni yirmiye böldüm dört, yüzü yirmiye böldüm beş. E, kesirlerin paydaları aynıysa payları da aynıdır. O zaman K dediğim sayı dörde eşittir. Geldim otuz yediye. Kesir ondalık gösterim ve yüzde sembolüyle gösterimleri verilmiş, işleminin sonucunu soruyor. sıfır virgül iki. Bunu yüzde ile gösterin demiş. Önce kesir olarak gösterelim. iki bölü ondur. Yüzde olması için paydasının yüz olması lazım. Onunla genişletiyorum. yirmi bölü yüz olur. Yani yüzde yirmi. Paydası yüz olmalı. iki ile genişletiyorum. altmış dört bölü yüz. O da yüzde altmış dörttür. Kesir olarak on yedi bölü yüz olarak yazarım. O da yüzde on yedi olarak yazılır. Üçünün toplamı da yüz bir yapar. Geldik otuz sekize. Yeşim bir pastayı üç arkadaşıyla paylaşacaktır. Pastayı arkadaşlarına aşağıdaki gibi paylaştırdıktan sonra geriye kalanını kendisi için ayırmıştır. Buse'ye yüzde on ikisini, Aslı'ya pastanın bir bölü beşini, Yağmur'a pastanın sıfır virgül üçünü vermiştir. E, Yeşim'e pastanın yüzde kaçı kalmıştır? Şimdi sonuç olarak yüzdesini sorduğu için ben hepsini yüzdeye çevireyim, yüzdelerle işlem yapayım. Bu zaten yüzde. Bunu yüzde yapabilmek için yirmi ile genişletmem lazım. yirmi bölü yüz yapar. O da yüzde yirmidir. sıfır virgül üç, üç bölü ondur. Bunu onla genişletmek otuz bölü yüz demektir. O da yüzde otuza eşittir. Şimdi üçünü verdim. Geriye kalanı bulacağım. on iki, yirmi ve otuz topladım. elli, altmış iki. yüzde altmış ikisini ne yaptı? Verdi. Kendisine ne kadar kaldı? yüzden altmış iki çıkaralım. otuz sekiz kaldı deriz.
Geldik otuz dokuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Eşkenar üçgenlerin açılarından birinin ölçüsü doksan derece olabilir. Hayır, eşkenar üçgen dediğim altmış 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 üçgenidir. Üç kenarı da birbirine eşittir. doksan derece olamaz. Geniş açılı üçgenlerin iki iç açısı geniş açı olamaz. Şimdi geniş açılı üçgen dediğim bir açısı altmış dereceden büyüktür. Ay pardon, doksan dereceden büyüktür. Geniş açı diyorum. doksan dereceden büyüktür. Mesela doksan bir, doksan buçuk. Bunlar hep geniş açıdır. Ee, birden fazla açısı geniş açı olamaz. Doğru. Neden? Şimdi biri doksan bir olsa, diğeri de doksan bir olsa yüz seksen iki olur. E, buraya da bir açı gelecek. E, üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? yüz seksen derece. İkisi bile yüz seksene geçiyor. Yani mümkün yok. İki açısı geniş açı olamaz. Geniş açılı üçgenler eşkenar üçgen olabilir. Hayır, olamaz. Eşkenar üçgenler sadece altmış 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 üçgenidir. Dik açılı üçgenler ikizkenar üçgen olamaz. Hayır, olabilir. doksan derece, kırk beş kırk beş doksan üçgeni. İkizkenar üçgendir. Geldik kırka. Işın doğru doğru parçasını açıklayın ve sembolle gösterin. Işın dediğim şey başlangıç noktası belli ve sonsuza kadar giden şekilde. Se- sembolle nasıl gösteriyorduk? Buraya A, buraya B diyorduk. A'dan B'ye, A'sı kapalı. Başlangıç noktası belli, e, bitişi belli olmayan noktalar kümesiydi. Doğru ise başlangıcı ve bitişi belli olmayan sonsuza kadar giden noktalar kümesiydi. A, B şu şekilde gösteriyordum. Doğru parçası ise başlangıcı ve bitişi belli, ölçülebilen doğrunun bir parçasıydı. Sınırlıydı, ölçülebilirdi. Çözüm bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.